Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig yirmi yedinci hafta az kadro videosuna hoş geldiniz. Öncelikle kaleciden başlayarak arkadaşlar bu haftanın e, gol yemeyecek kaleciler üzerine biraz konuşalım. Konyaspor'a karşı oynayacak Gençler Birliği'nde arkadaşlar Nordfeldt bu hafta gerçekten yine gol yememesi mümkün isimlerden biri. yüzde onluk bir seçim var Gençler Birliği kalecisi için. Kasımpaşa'dan Ramazan olabilir. Şimdi bunların istatistiklerini de e, teker teker açıklayacağım arkadaşlar. Ramazan'da Yeni Malatya'ya karşı deplasmanda oynayacaklar ama e, maçlar seyircisiz oynandığı için deplasman baskısı biraz daha e, az olacaktır. Ama yine e, iç saha takımları en azından yolculuk yapmayacakları için tabii ki daha avantajlı olacak. E tabii bir de koronavirüsünden dolayı takımların e, psikolojilerini bilmiyoruz şu anda. E, ben o yüzden daha böyle ikili mücadelelerde bence daha da e, düşük performans göstereceği için oyuncuların e, bilmiyorum yani daha e, sessiz geçebilir maçlar. O yüzden hani böyle defansa defansı da dört demek lazım. Kaleciyi de iki tane kaleci alıp e, daha çok şansımızı arttırmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi Gençler Birliği arkadaşlar son aslında Konyaspor'da da buradan alınabilir. Son altı, altı maçına baktığımızda Gençler Birliği en az gol atan takım, sadece üç gol atabilmişler. Hatta son üç maçına bakalım. Son üç maçında bir gol atabilmiş arkadaşlar Gençler Birliği. Aslında burada kaleye ee, Serkan Kırıntılı da alınabilir Konyaspor'dan. E, çünkü Konyaspor'da arkadaşlar yediğimiz gol, yediği gole baktığımızda ligin en az gol yiyen takımı. Bir gol yemiş sadece son üç maçında. Kayserispor'da altı gol yemiş. Bu hafta Kayserispor kime karşı oynuyordu? Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe'nin tabii belli sıkıntıları var. Attığı golde bakalım. dört gol atabilmişler. Ee, bu açıdan bakıldığında arkadaşlar benim size tavsiyem bu iki kaleci üstüne bir de belki Serkan Kırıntılı olabilir. Ee, Gençler Birliği karşısında ama Gençler Birliği'nde Sion'un performansı çok iyi. Son haftalarda gol atabilir belki. Hiç belli olmaz. Yani maçın bir sıfır biteceğini düşünsek ben ilk gol atacak kişi yani söyleseler Sio derim. İstatistiklerinden dolayı tamamen. Defansa geçelim arkadaşlar. Defansta uzun süredir takip ettiğim Oğuz Ceylan var. İstatistiğini de hemen vereceğim şimdilik. Oğuz Ceylan'ın Gaziantep'te.
Oğuz Ceylan arkadaşlar altı şutu var. Son dört haftada yedi de kilit pas vermiş. Bir defans için e, çok iyi rakamlar bunlar. Ve ben bu hafta Oğuz Ceylan'ı mutlaka arkadaşlar kadroya alacağım. Onu belirteyim. Diğer defans oyuncumuza geçtiğimizde Kasımpaşa'dan Haddadi altı asistle oynuyor. İşte altı kilit pasla oynuyor ve bu altı kilit pasın beşini pardon dördünü son dört haftada asiste çevirebilen ender oyunculardan biri Haddadi. Bu maçta da neden olmasın? Belki Malatya'ya karşı yine bir asist yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Galatasaray'dan Mariano'yu dün de almıştık. Bugün de arkadaşlar yani daha ucuz bir oyuncu olmadığı için mecburen e, Mariano'ya gidiyoruz. Belki Ahmet Çalık stoperde oynayabilirse belki paradan kısıp ona gidebilirsiniz. Peki niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Göztepe karşısında Rize sadece arkadaşlar dört şut çekebildi. İsabetli şut değil bakın. Normal dört şut çekebildi. Ee, zaten Göztepe az şut yiyen bir takım ama yine en azından dört şut çekmeleri de çok kötü. Ee, Ankara Gücü karşısında yine çekebilmişlerdi şut ama yani direkt e, Göztepe karşısında bu kadar düşük e, şut çekmeleri bence Galatasaray'a e, bundan daha da az şut çekebileceklerini gösteriyor. Çünkü Galatasaray e, Göztepe'den de daha iyi savunma yapan, daha az gol yiyen bir takım e, görüntüsü veriyor. Dedi, yani bu şekilde arkadaşlar Mariano dün de söylemiştik. E, alınabilir. yüzde yedilik bir seçim oranı var. Son olarak Zeki Yavru'yu alacağız arkadaşlar. Denizli'de e, Denizli kime karşı oynuyordu? Sivasspor'a karşı. Sivasspor'un son haftalardaki performansına bir inecek olursak son altı maçına bakalım. Son altı maçta Sivasspor arkadaşlar ortalarda sekiz gol atmışlar. Maç başı bir gol ediyor. E, son üç maçına da bakalım. Sivasspor'un evet, Ankara Gücü'nü üç sıfır yendiler. Galatasaray iki iki berabere kaldılar ve Antalya ile Antalya'yı bir sıfır, Antalya'yı bir sıfır yenildiler. Ama dediğim gibi bu maçların golsüz geçme olasılığı yüksek. Buraya Zeki Yavru alabilirsiniz. Belki Zeki Yavru yerine Başakşehir'den hemen onu da söyleyelim. Yani alternatifleri var tabii. Olmazsa klişe ilk adamımız olsun arkadaşlar Başakşehir'de. Ee, eğer isteyen de tabii Zeki Yavru'yu alabilir arkadaşlar kadrosuna. Alanyaspor'a karşı oynayacak. Alanyaspor'un son haftalarda performansı çok düşük.
Ee, bakalım son altı maçta arkadaşlar Alanyaspor dört gol atabilmiş. Zaten bu golleri kime karşı atmış? Fenerbahçe'ye atmış bir tane. Gençler Birliği'ne atamamış. Sivas'a karşı gol bulamamış. Ee, Beşiktaş'a karşı bir gol atabilmişler. Rize bir gol. Alanya şey Antep'e karşı da bir gol. Bakın birden fazla gol atamıyorlar. Ve bu da şunu gösteriyor. Yani bu maçta Başakşehir'in e, gol yeme oranları biraz daha düşük olduğu için bence zaten dört gol yemişler son altı maçta. Bu zor yani. Gerçekten zor bir istatistik. Çünkü birinci Galatasaray üç gol yemiş sadece. E, bu açıdan bakıldığında hem kaleci aldığımızda bir riske giriyoruz aslında. Gol yediği an tüm her şey siliniyor puanları. Ama e, defans oyuncusu aldığımızda ve özellikle asist ve gole yakın oyuncular, Clichy bu konuda e, gayet yakın. Hemen onun istatistiklerine bakalım. Takımda e, Başakşehir takımında oyuncuların istatistiklerine bir göz atalım. E, Clichy'nin bu arada tabii e, performansında asistleri de görüyoruz, golleri de görüyoruz. E, bu açıdan da önemli bir oyuncu olduğunu söylemek lazım. Clichy arkadaşlar son dört haftada bir şutu var. beşte kilit pas vermiş. Kayseri'den bir tık üstte. Kayseri'de bir şut, dörtte kilit pas vermiş. Ee, kanatları karşılaştırdığımızda Alanya'nın Alanya'nın evet sağ kanadında birazcık bir eksiklik var. Sürekli hoca orada bir oyuncu değişiyor. Bayağına geliyor. Ee, Onur Bulut sakatlandı geçen hafta. Bu hafta bir belirsizlik var. Bence o kanatta Clichy daha rahat oynayacaktır bu hafta. O yüzden arkadaşlar Clichy'ye yönelebilir. Ee, ilk önce seçtiğim Zeki Yavru da arkadaşlar tamamen istatistiklerinden dolayı. Şöyle bir bakalım Zeki Yavru'nun istatistiklerine. üç şut dokuz kilit pas arkadaşlar. Hatta bir sıralama yapalım. Defanslar arasında ee, Zeki Yavru demiştik. Onun son dört hafta performansı e, gerçekten çok iyi Zeki Yavru'nun. Şimdi arkadaşlar defansları sıralıyorum. İstatistik konusunda bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet. Şut konusunda değil. Asist.
Kilit pası arkadaşlar sıralamayı yaptım. Birinci Ömer Bayram, ikinci Gökhan Gönül, üçüncü Emre Taşdemir. Bunların üçünün de on kilit pası var. Dördüncü Zeki Yavru arkadaşlar. Zeki Yavru'nun da bir istatistiklerine bakalım. Son dört haftada bir asisti gözüküyor burada. Daha önce burada bir iki asist yapmıştı. Ondan önce de yok arkadaşlar. Toplamda üç asisti gözüküyor Zeki Yavru'nun. Ee, bakıldığı zaman Zeki Yavru da alınabilir. Klişi de alınabilir. Ee, deplasman dezavantajını düşünürsek Sivasspor'a karşı Klişi'nin alınması burada daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Tabii Zeki Yavru'nun istatistikleri gayet iyi. Onu da belirtmek lazım. Yani Zeki Yavru'yu daha çok belki sürpriz kadroda düşünebiliriz arkadaşlar. Üçüncü oyuncu, oyuncu e, orta sahada e, geçelim bu oyuncumuza. Kayserispor'dan arkadaşlar Mensah son haftalar dikkati çekiyor. Penaltıları kullanıyor ama bir yandan da kaçırıyor. Geçen hafta söylemiştik, başımıza geldi o da. E, bir risk tabii Mensah almak demiştik. Penaltı kaçırdığı için. Gitti penaltıyı kaçırdı. Kaçırmasa on yedi puan olacaktı. Ama sekiz puanla kapattık. E, bu açıdan arkadaşlar Mensah yine alınabilir. E, istatistiki olarak çok iyi performansı var. Onu söyleyeyim. E, diğer orta sahalar arasında da dikkati çekiyor. E, en iyi orta sahalar arasında bir sıralama yapalım. Bakalım Mensah e, nasıl çıkıyor durumu, nasıl Mensah'ın e, şut sıralaması yapacağım arkadaşlar. Bakalım en çok şut çeken oyuncular arasında Mensah e, hangi durumda? altıncı sırada geliyor. on şutu var arkadaşlar. Pedro'nun on şutu var ama Pedro cezalı. Onu da buradan belirtelim. E, Burak Yılmaz cezalı arkadaşlar. Bu hafta önemli oyunculardan. Onu da hatırlatmış olayım. Bakıldığı zaman Visca'nın performansı çok iyi. Onu da alalım hemen kadroya. on beş şut, on bir kilit pasla oynuyor. Arkadaşlar Visca çok iyi. Çok iyi gerçekten. E, Nwakaeme de çok iyi bu, bu aralar. İstatistik olarak da e, katkı veriyor zaten. Buradan bakı, bakmamız gerekirse e, bir sakatlık yaşamıştı. O sakatlığın ardından e, Rize maçında bir gol bir asiste döndü. Ardından iki maçı boş geçti ama bu maçlarda on iki şut, on ikide kilit pas vermiş arkadaşlar. Bu sayı çok önemli. E, yani sürekli deneyen bir oyuncu. Gol atamasa bile deneyen bir oyuncu. Bu açıdan bakıldığında Nwakaeme'yi de arkadaşlar kadronuza gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu hafta için Göztepe'ye karşı oynayacaklar. Göztepe Rize'den gol yememiş olsa bile e, bu bence bir gösterge değil Trabzon için. Çünkü Trabzon ligin en çok gol atan takımlarından biri. Bakalım son dört haftada arkadaşlar Trabzon şey son altı haftada on dört gol atmışlar ve ligin zirvesindeler bu konuda. Galatasaray on iki gol atmış. İkinci sırada, üçüncü sırada da Antalyaspor var. Ee, Trabzon sürekli deneyen, sürekli e, gol arayan bir takım. O yüzden ben Göztepe'nin de mutlaka gol yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden Nwakaeme'yi de alıyorum. Ee, bakıldığı zaman aslında Trabzon gol de yiyen bir takım. Çünkü bu konuda altıncı sırada sekiz gol yemişler. Ee, son altı haftada yani bakıldığı zaman Galatasaray'ın üç gol yediğini düşünürsek arada beş gollük bir fark var. E, Trabzonspor'un e, gol de yediğini düşünüyorum ve ben e, aklıma e, Göztepe'den bir oyuncu almak geldi. E, Soner'le Napolyon arasında kaldım. Ama Soner'in çektiği şutların çoğu ceza sahası dışından. Napolyon daha çok ceza sahası içine çekiyor ve geçen maç bir gol attı. Ceza sahası hemen altı pastan vurdu, gol girdi. Ekstra bir tane de aynı yerden attı. Ama VAR'dan şey offside olduğu için pozisyon sayılmadı. Ama sürekli oralardan yoklayan, soldan içeri kat eden bir oyuncu. Napoleoni'yi de arkadaşlar düşünebilirsiniz. Çünkü beş buçukluk çok ucuz fiyatı. Hani yedeklemek amacıyla zaten. Onu da belirteyim. Devam ettiğimizde Demba Ba'nın e, istatistikleri çok iyi arkadaşlar. En iyi e, oyuncu diyebilirim şu anda ligde. Burak Yılmaz'ın cezalı olduğunu da düşünürsek. Demba Ba, hatta Demba Ba bu hafta kaptan bile yapılabilir arkadaşlar. Demba Ba'yı kaptan yapacağımız için Galatasaray'dan Falcao'yu da alarak e, bu haftayı hem kaptanını yedeklemiş oluruz arkadaşlar. Koita'nın performansı çok iyi. Birazdan bunların hepsinin istatistiklerini e, söyleyeceğim arkadaşlar. Son dört hafta istatistikleri önemli gerçekten. Evet, şimdilik bir bakalım. Forvetlerin durumu nasıl? Cisse falan, onlara da bir bakalım. Performansı düşüyor mu, artıyor mu? Evet, şuta göre sıraladığımızda birinci arkadaşlar Sio çıkıyor. on altı şut Demba Ba ile eşit. Ee, buraya belki kalan paramızı Sio'yu da alabiliriz. Ama Gençler Birliği'nin bu gol atamayan durumu e, beni düşündürüyor açıkçası. Stanko olsa belki ben Stanko'yu direkt e, alırdım. Ama Sio olunca işte Sio gole çevirme olasılığı çok düşük. Bakalım bir performansına. E, son dört haftada iki gol atabilmiş. İkisi de ev sahibi olduğu maçlarda ve bir gol attıklarında Gençler Birliği bakın bir birde ve bir sıfırda gol atabilen tek kişi olmuş. Yani Gençler Birliği gol atabildiğinde arkadaşlar Sio atıyor. Bunu unutmayın. Gerçekten durum böyle. Çünkü on altı şut çekmiş. Zaten Gençler Birliği'nin şutlarının ortalama yüzde ellisini çeken bir oyuncu Sio. Ee, bu açıdan bakıldığında Sio alınabilir Konyaspor'a karşı.
Ama Konyaspor'da gerçekten az gol yiyor. Ee, ya bu takıma Muriç de gol atamadı. Ee, bakıldığı zaman geçen hafta e, Sio atabilir mi? Yani gol olabilitesi çok düşük geliyor bana Sio'nun. Yani bir golü kovalamak yerine bence daha e, büyük oyuncuları kovalayabilir. Ya bir Ekuban bile konulabilir belki. E, bu arada arkadaşlar diğer forvetlere baktığımızda Rodallega'nın e, istatistikleri dikkat çekiyor. on iki şut. E, Mesanovic dikkat çekiyor. on bir şut. dördüncü sırada. Ekuban, Kravets sıralama bu şekilde gidiyor ve Falcao arkadaşlar onuncu sırada Falcao ile kapatıyor. on şutu var Falcao'nun. E, tabii Falcao biraz daha büyük takımlar için Galatasaray'da yani Feghouli, Onyekuru gibi besleyicileri olduğu için daha kaliteli. E, bu durumda diğerlerinden daha avantajlı oluyor. İstatistiği az olsa bile. Ya Konyaspor'a baktığımızda aslında Bayiç haricinde de bir şut çeken yok. yedi şutu var. Ömer Ali Şahiner sakat. Onu da söyleyeyim. E, Nordfeldt'i neden aldığımız konusunda da birazcık inmiş olurum, olalım. E, diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Başka yani burada ucuz oyunculara yönelebilir tabii. Yani isteyenler. Gençler Birliği şimdi gol atamaz diyoruz. <clears throat> Belki buraya iki milyonluk Halil İbrahim alınabilir. <clears throat> Ee, daha sonrasında e, Kayseri Spor'dan Mesanovic yine alınabilir. Ama Fenerbahçe'ye karşı oynayacaklar. İki, Fenerbahçe'ye karşı iki oyuncu almak da birazcık risk bence. Deplasmanda. O yüzden e, <clears throat> sadece Mensah alarak Kayseri'den devam edeceğiz arkadaşlar. Son bir oyuncumuz kaldı. Buraya istediğinizi alabilirsiniz. İsterseniz defansı beşleyin. İsterseniz orta sahayı, ama şu an forvette e, belki Podolski Antalya'dan alınabilir. Beşiktaş'a karşı. E, buradan. Veyahut dediğim gibi orta sahayı e, beşleyebilirsiniz arkadaşlar. üç beş iki oynatıp, pardon, dört dört iki oynatıp, evet, Clichy geri geldi. Buraya altı milyonluk bakalım bir altı milyonluk orta sahaları şuradan tüm takımlar deyip e, fiyatı en yüksek sıraladığımız arkadaşlar altı milyonluk orta sahalara bir göz atalım.
Evet, Twumasi yani belki Ankara Gücü'nden tercih yapabilirsiniz. Ee, Gerson Rodriguez forvet oynuyor takımında. Boateng Beşiktaş'tan yine tercih edilebilir. Ee, onun dışında onun dışında Shengelia olmaz. Barov yine belki sürpriz olarak tercih edilebilir. Milosevic olabilir. Konyaspor'dan ama düşük yani Konyaspor'un ihtimali. Sinan Gümüş mesela yine Antalya'dan ama işte Beşiktaş deplasmanına karşı oynamak gerçekten zor iş. Ee, buraya arkadaşlar dediğim gibi isterseniz e, forveti de üçleyebilirsiniz. Ee, zor oldu şu an. Gerçekten ben de zorlanıyorum. Ee, altı milyon bir paramız kaldı. Buraya alacağımız oyuncu. Yani Beşiktaş'ta Podolski'yi zorlamak ne kadar? İstatistiklere ben tekrar bir göz atayım arkadaşlar. Alabileceğimiz oyuncu var mı? Ee, Ankara Gücü yani deplasmanda Antep'e karşı oynayacak. Yani Oğuz'u da aldık. Gerçi Oğuz'u ben ofansif gücünden dolayı alıyorum ama yine herhangi bir çakışma olmasın orada. Oradan e, kaybetmeyelim en azından. Bakalım şöyle. Yani Sivasspor'dan belki bir tercihte bulunabilirsiniz. Mert Hakan olabilir. Oraya da Mert Hakan'ı koyabiliriz arkadaşlar. Yani Sivasspor'da. Yani performans çok olağanüstü olması da son zamanlarda Mert Hakan'ın arkadaşlar. Ee, kadroyu da kaydedelim. Alınabilir. Ama dediğim gibi yani Mert Hakan konusunda emin değilim. Mert Hakan olabilir. Yani çıkartacağım bir oyuncu. Şöyle yapayım arkadaşlar. Nordfeldt'i kesin alacağım. Ramazan şu an kesin. Oğuz Ceylan kesin. Haddadi kesin. Mariano, Clichy kesin. Mensah kesin. E gerçekten yani bu şu an e, Mert Hakan Yandaş dışında arkadaşlar kadroda düşünmediğim bir oyuncu yok. E belki Napoleon'u Mert Hakan Yandaş'ı birleştirip daha iyi bir orta saha e, alınabilir. Belki Beşiktaş'tan Ljajic düşünülebilir. Ama performansı gerçekten son haftalarda yok gibi bir şey. Mert Hakan Yandaş'ın da sekiz şut on kilit pası var. Takımının bu konuda en iyisi zaten. Ee, o yüzden Mert Hakan Yandaş da Denizli'ye karşı düşünülebilir. Tam tersi yapıp defansı beşleyip Zeki Yavru'yu da defans atabilirsiniz. İsteyen onu da yapabilir. Ee, belki ileri Rodallega'yı da alabilirsiniz arkadaşlar. Sivasspor'a karşı Rodallega belki birazcık daha düşük bir ihtimal olabilir. Diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz sağ altta gördüğünüz butondan abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yorumlarda bu hafta ile ilgili e, görüşlerinizi de bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.